Merhaba arkadaşlar. Bu 9. bölümde memelilerde kalbin yapısı alt başlığıyla karşınızdayız. Örnek olarak insan kalbinin yapısını anlatacağım bu çalışmada. Kalbin üst bölümlerine kulakçık, alt bölümlerine ise karıncık dendiğini hatırlıyorsunuz. Yüzü size dönük olan bir canlının kalbi olduğuna göre sol kısımlar bu taraf, sağ kısımlar bu taraf. Genel olarak bakıldığında sağ kısımlar kirli kan taşıyor, sol kısımlar temiz kan taşıyor. Kirli ve temiz kanın ne olduğunu bir kez daha hatırlayalım. Bol oksijenli kana temiz kan, bol karbondioksitli kana ise kirli kan diyoruz. Kalbin şu kısmı üst ve solda yer aldığı için sol kulakçık. Burası sağ kulakçık. Burası sol karıncık ve burası da sağ karıncık oluyor. Genel olarak baktığımızda kulakçıklar kirli ya da temiz kan kabul ederler. Karıncıklardan ise kirli ya da temiz kan çıkar. Örneğin sağ kulakçığa kan getiren şu damar tüm vücudun alt bölümlerinden kan toplayarak kalbe getiren alt ana toplar damarıdır. Bu ise kollardan ve baş kısmından kanı toplayarak kalbin sağ kulakçığına getiren üst ana toplar damarıdır. Şu damar ise akciğerden kanı toplayarak kalbe getiren akciğer toplar damarıdır. Akciğer toplar damarından gelen temiz kan sağ kulakçığa geldikten sonra kulakçıklarla karıncıklar arasında bulunan ve tek yönlü açılan ikili kapakçık ya da bikuspit. Bu arada bi Latince, di ise Yunanca iki demektir. Bikuspit kapakçıklar ya da mitral kapakçıklar ile kalbin sol karıncığına iner temiz kan. Buradan da ana atar damar olan aort ile vücuda dağıtılır. Vücutta besinini ve oksijeni büyük ölçüde yitirecek, karbondioksitle yüklenecek ve alt ana toplar damarı ya da üst ana toplar damarıyla tekrardan kalbin bu sefer sağ kulakçığına dönecek ve sağ kulakçıktan sağ karınca, Üçlü kapakçık ya da trikuspit denen kapakçıkla, biliyorsunuz tri 3 demekti. Üçlü kapakçıkla sağ karınca inecek ve arkasından da oradan karbondioksidini boşaltıp oksijenini almak üzere akciğer atar damarıyla akciğere gidecektir. Damarlar konusunda tekrardan bahsedeceğim ama şu anda vurgulamak durumundayım ki kirli ya da temiz kan olmasına bakılmaksızın kalbe doğru yönelen, kalbe toplanan damarlar ister temiz kan taşısın, ister kirli kan taşısın toplar damar. Kalpten atılan, kalpten uzaklaşan damarlar ise yine ister temiz kan taşısın, isterse kirli kan taşısın, atar damar adını alır. Öyleyse akciğer toplar damarı akciğerden kalbe kanı toplayan damardır. Örneğin böbrek toplar damarı dendiğinde böbreğin topladığı damar değil, böbrekten kalbe doğru toplanan damar anlamına gelir. Bacak atar damarı bacaktan atılan damar değil, kalpten çıkarak bacağa doğru atılan damar anlamına gelir. Merkez kalptir. Kalbe doğru toplanıyorsa toplar damar, kalpten uzaklaşıyor, atılıyorsa atar damar adını alır. Kalpten çıkan atar damarların başında, başlangıç noktasında yarım ay ya da semi yarım demek, lunar ay demek kapakçıklar bulunur. Bu yarım ay kapakçıkları da tıpkı üçlü ve ikili kapakçıklar gibi tek yönlü açılırlar. Bir tarafa doğru kanı yöneltirler. Kanın tekrar geri dönmesine izin vermezler. Kalp bir organdır demiştik. Organlar da dokulardan meydana gelir. Kalp denen organı üç temel doku oluşturur. Bunlardan en içte ve kanla temas halinde bulunan bir sıralı yassı epitelden oluşan özel bir ad veriyoruz. Bir sıralı yassı epitel, dört sözcüğü tek bir sözcükle karşılıyoruz. Endotelyum. Epitel doku. Noktalarla gösterdiğim kısım ise kalp kası dokusu.
ve en dışta kalbin etrafını saran bağ doku olmak üzere kalp 3 ana doku içerir. Kalbin en kalın olan kısmının sol karıncık olmasından demin bahsetmiştik. Bir kez daha vurguluyoruz. Buradan çıkan kanın büyük bir şiddetle ve kuvvetle aorttan ta ayak parmağınızın ucuna kadar gitmesi gerektiği için bu bölgenin kasılma şiddetinin en fazla olması gerekiyor. Dolayısıyla sol karıncık çeperi diğer 3 bölüme göre çok daha kalın bir yapıya sahiptir. Şimdi burada endotelyumun tek sıralı olmasına rağmen ve şu kısım kanla dolu olmasına rağmen buradaki bu kandaki besin ve oksijen ihtiyacı içerisinde olan hücreler buradaki kandan kendilerine besin ve oksijen alamazlar. Kendilerinin artıklarını ise bu kana veremezler. Çünkü endotelyum bir çeşit yağmurluk gibi geçirimsiz bir yapıya sahip olduğu için bir altındaki hücrelerle kenarında bulunan kan arasında madde alışverişine engel olur. Peki bu durumda kalp kası hücreleri besin ve oksijen alamadığından dolayı ölsün mü? Hayır, aort tüm organlara birer damar attığı gibi böbreğe, karaciğere, bacağa, kola, her ne organ ise her bir organa bir atar damar attığı gibi tıpkı herhangi bir organmış gibi çıktığı kalbe de bir damar atar ve kalbin tekrardan madde alışverişini yapmak üzere damarlanmasını sağlar. Kalbi besleyen ve madde alışverişini sağlayan bu damar sistemine koroner damarlar denir. Eğer <clears throat> hastaneye gittiyseniz umarım böyle bir yazıyla karşılaşmış olmazsınız hayatınız boyunca. Ancak koroner bakım ünitesi denen bir tabela gördüyseniz kalbi besleyen ve madde alışverişini sağlayan damarlarla ilgili bir sorunun olduğu kişilere hizmet veren ünitedesiniz demektir. Kalbin iki farklı tek yönlü kapakçıklara sahip olduğunu görüyoruz. Genel olarak baktığımızda dolaşım sisteminde 4 yerde tek yönlü kapakçıklar var. Kulakçıklarla karıncıklar arasında üçlü ve ikili kapakçıklar, bu bir. Kalpten çıkan atar damarların başlangıcında yarım ay kapakçıkları, bu iki.
Daha sonra toplar damarlarda göreceğimiz gibi toplar damarlarda belli aralıklarla tek yönlü kapakçıklar var. Bu 3. Bir de yine lenf sisteminde göreceğimiz gibi lenf toplar damarlarında da belli aralıklarla tek yönlü kapakçıklar var. Bu da 4.